Tuna ile aranız nasıl?
Tuna ile aram çok iyi de annemle kötü.
Aa niye?
Kavga ettik yine.
Aa ne oldu?
Her şeyime müdahale ediyor Meltem. Söylüyorum o kadar karışma bana anne diyorum ama dinleyen kim? Başka meşguliyeti de yok. Ya benle uğraşıyor, ya Orçun'la uğraşıyor ya da evle uğraşıyor.
Ee, seninki gene iyi. Benim babama ne demeli?
Ne oldu?
Seçimlere bağımsız adaylığını koydu yine.
Yine.
Haluk, ben çıkıyorum abi. Bak sana bir şey söyleyeyim. Dediklerimi yap, inan bana kazanan sen olursun.
Merhaba damat. Tuna nasılsın?
Sağ olun Kemal abi, siz nasılsınız?
Hayırdır baba?
Kamuoyu yoklamalarına devam ediyorum. Millet benden hizmet bekliyor.
Ne kamuoyu yoklaması bu?
Bağımsız milletvekili adayı olmaya karar verdim. Halk da teveccüh gösterirse onlara hizmet etmeye talibim. Tuna, bugün seçim olsa oyunu bana verir misin?
Kime vereceğim Kemal abi? Tabii sana vereceğim.
İşte bu güzel. Peki Yasemin sen oyunu kime verirsin?
Vallahi iki oyum olsun. İkisini de size veririm Kemal amca.
İşte bu kadar. Damat görüyor musun? Şimdiden arayı açmaya başladım. Bu gidişle tek başına iktidar olurum ben.
İnşallah baba.
Yasemin, e, Canan Hanım içeride mi? Ona da bir fikrini sorayım.
İçeride ama işi olabilir.
İsterseniz ben geldiğinizi bir haber vereyim.
Hayır, gerek yok. Vatandaşla siyasetçinin arasına girme. Ben kendim gider sorarım.
Ben de şantiyeye doğru gideyim.
Beraber çıkalım o zaman. <laughs> Hoşça kal Yasemin.